Evet arkadaşlar, yepyeni bir günden merhaba. Bugün 28. harfi işleyeceğiz. Açın defterlerinizi. Evet, özür dilerim, biraz beklettim. 28. harfim Y harfi. Y, Y, U. Y, Y, U. Yazın. Yazıyorsunuz. Yen, yin, yun. Yen, yin, yun. Bunu da yazın. Yavrum. Ey, ey. Evet, bunu da yazın. Biraz anlamsız gibi. Ey, ey. Neyse. Ey, ye. Ey, ye. Ey, ye. Evet, bunu da yazın. Ey, ye. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Yarın Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün harflerimizi bitirdik. Yarın sınav yapacağım. Yani sınav değil de birkaç soru soracağım size. Siz de o kaç tane soru bildiyseniz böyle işte yorumlara yazarsınız. Öyle şey yapacağım. Tam 10 ya da 20 tane soru sorabilirim. Diğer güne hoşça kalın arkadaşlar.